Merhaba, Hikayeler Örelim mi video serimizin ikinci videosuyla karşındayım. Bu videoda trabzanlardan bahsettim. Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan nasıl yapılır onu göreceksin. Bir önceki videoda zincir çekme ve sık iğneden bahsetmiştim. Bir sonraki videoda da sihirli halkadan bahsedeceğim. Ve daha sonra da seninle hikayeler örmeye başlayacağız. O zamana kadar kendine çok dikkat et. Görüşürüz. Şimdi diyorum ki ben hep batıyorum çıkıyorum ama bir dakika ya, ben değişik bir şey yapacağım. Bir ip alacağım buradan hikayeden, bir tutam alacağım hikayeden ve bir öncekinin yine bu sefer kapısının eşiğine tık tık yapacağım. Ve tekrar ipi çekeceğim. Aa, bu sefer üç tane halkam oldu. Tamam, alayım ben bunu. Hepsinden çıkartayım. Bir tane hikayeden aldın, yanına yoldaş aldın. Bir öncekinin kapısının eşiğini çaldın tık tık tık. Aldın ipi, çektin. Üç tane yaşanmışlığın, aslında bir tane yaşanmışlığın ve yeni yaşadığınla beraber aldın hikayeden bir tutam ve hepsini harmanladın. Tek tek, ops, yaşadığın sende kaldı ama aldığın iksir ve yeni alacağın iksir, ben burada olmam dedi. O zaman ne yapalım? Alalım bir tane daha, geçelim bir kapının eşiğine, çalalım kapıyı, alalım yeni bir şey. Bunun hepsi harmanlanmak istemedi. Tamam, alalım ikisini ilk önce bir harmanlayalım. Tamam mı? Ve şimdi yeniyle beraber yaşadığını harmanlayalım. O değişti. Alalım bir iksir. Kapının eşiğini çalalım tık tık tık. Alalım bir tane daha ve üç tane var ya. Aldım yeni bir tane hikayeden tutam. İkisinden geçirdim. Ve iki tane kaldı. Yeniden aldım ve yaşadığımla beraber yeniliğe kapıyı açtım. Hikaye açılmaya devam ediyor. Peki, yeni bir şey deneyelim. Aldım yeni bir iksir. Kapıyı tık tıkladım. Yine üç tane var. Ama bu sefer hepsini harmanlamayacağım. İlk önce yeni aldığımı bir yedireceğim. Bir sinsin o, bir demlensin. Sonra ikisini alacağım. Onlar bir kaynaşsın. Sonra ötekileri alacağım. Onlar kaynaşsın. Leyla da kaynaşmak istedi. Aldım bir tane yeni. Aldım, kapıyı tık tıkladım. Ve İlk önce yeni aldığımı bir oturttum. O bir sinsin, o bir demlensin. Kaldı mı? İkisini aldım. Kaldı mı? Yaşadığımla beraber yeniye de hazırım dedim. Tekrar bir tane aldım. Kapıyı çaldım. Tık tık tık. Aldım. Üç tane. Şimdi birincisini aldım. Üç tane. İkisini aldım. İki tane. Bir tanesini aldım. Ve bir taneye düştü. Bu artık yeni yaşadığım. Bakalım şimdi hikayemize. Neler neler yaşamışız. Bu benim temelimdi. Sonra sık sık attığım adımlarım vardı. Sonra tek tek attım adımları. Sonra çift çift attım. Şöyle göstereyim. Evet. Ve sonra üçlü üçlü attım. <laughs> Ama temelim o kadar sağlam ki. İşte bunlar benim adımlarım. Ve ben bu adımlarıma sahip çıkıyorum. Bu benim diyorum. Bu hikayeye güveniyorum. Yaşatacağı her şeye ama her şeye hazırım.